Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yeniliklerle karşınızdayız. Bu defa da Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin en güzel fotoğraflarını özenle seçerek video haline getirdik. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. İyi ki varsınız. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi, en son haberleri ve en son fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Sizler de bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Şimdilikse benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.